Balık menümüz mezgitle barbun. Barbunu buğulama yapacağım. Bunu da tavada yapacağım. Önce nasıl temizlendiğini göstereceğim. Ondan sonra pişirme aşamasına geçeceğiz. Aslında klasik yani normal tavada yapılacak. Bunun büyük bir tarifi yok ancak burada kritik olan şey bu mezgitin temizlenmesi. Nasıl temizleniyor, nasıl havyarı alınıyor ve kızartılıyor. Bu noktayı umarım faydalı olurum. Herkese şimdiden iyi seyirler. Mezgitimizi temizlemekten başlıyoruz. Bu arada kameramanım eşim Günay, ona teşekkür ediyoruz. Bir yakından çeker misin? Mezgitimiz gayet geniş, büyük. Bu mevsimde böyle mezgit bulmak oldukça zor ama şans eseri bulduk. Şu kafasına özellikle bu solungaç üzerine kesiğimizi atıyoruz. Ondan sonra şu ön tarafı, yani alt tarafı daha sert olduğu için burayı da bu şekilde kesiyoruz. Ondan sonrası bastırınca zaten çıkıyor. Havyarı da gördüğünüz gibi ayırıyoruz. İşte havyar da bitti. Bu bitti, bu kadar basit. Ondan sonra bunları daha sonra ince temizlik yapmak için buraya atıyoruz. Tabii bıçak kesmedi orayı. Onu da idare edin. Daha keskin bıçak kullanırsanız daha iyi olur.
Para istiyordur belki.
Aynen. Keskin bıçak kullanırsanız daha etkili olur.
Kötü espriydi.
Evet, eşim güzel bir espri yaptı. Şimdi barbuna geçiyoruz. Mezgitimiz bitti. Barbunun temizlemesi biraz daha farklı. Bu sefer barbunda kafasını bırakıyoruz. Mezgitte kafasını almıştık. Çünkü kafası hem çok yer kaplıyor hem de çok fazla bir et yok içerisinde. Barbunumuzun üzerinde çok fazla pul olduğu için önce bu şekilde tutup, bu şekilde tutup bu pullarını böyle sıyırıyoruz. Ondan sonra şu ön yüzgeçlerinde bir küçük bir çizik atıyoruz. Çünkü önden kopması biraz zorlaşıyor. Şu içten tutup barbunumuzu bu şekilde temizliyoruz. Daha sonra suyla beraber böyle tamamen temizlemiş oluyor. Burada buğulama yapacağım için gerçi ızgara yapsak da aynı. Şu üzerindeki yüzgeçleri alıyoruz. Hem daha kolay eti kemiğinden ayrılıyor hem daha lezzetli oluyor. Bu şekilde pişmeye hazır. Tertemiz barbunumuz. Dediğim gibi buradaki hassas nokta üzerindeki yüzgeçleri almak. Bu şekilde hem daha çok kemiğinden, yani kılçığından sıyırılır et, hem daha güzel olur. Bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, barbunların içini temizledim, yıkadım. Şimdi barbunlarımızı kuyruk ve kafa kısımlarını kesip domates, kışlık domatesli hazırladığımız konservelerden hafif dibine şöyle. Bakabilir miyim kızım? Çıkardım çoraplarını. He, şimdi video çekiyorum kızım. Birazdan devam edeceğim ben. Burada bir sır da bu kullandığımız domates sosundan sonra üzerine maydanoz ve sarımsak serpiyoruz. Sarımsak çok güzel, güzel yakışıyor. Kalsın.
Bunun üzerine hafifçe böyle sarımsağımızı attıktan sonra maydanozumuzu en üstüne atarız. Balıklarımızı böyle nizami bir şekilde diziyoruz. Arkadan nehir sesi geliyor. Bunları bu şekilde. Püf nokta ve en önemli nokta tereyağı. Trabzon Karadeniz tereyağımız geliyoruz. Bunu bolca kullanıyoruz. Çünkü hem kullandığımız domates sosunda hem de ayrıca yağ olarak kullanmadığımız için bunu üzerine bırakıyoruz. Maydanozumuzu doğruyoruz. Yazdan kuruttuğumuz acı biberlerimiz var. Bunlar da çok güzel yakışır. Evet, kızımın sesi de geliyor. Bunları böyle kabaca doğruyoruz. Bunun üzerine atıyoruz. Acıdan sonra atıyoruz. Çok az da biber atayım aromasını katsın diye. Bunlar da çok iyi. Kırmızı pul biberimizi atıp tuzumuzu atıp mezgite geçiyoruz. Mezgitin ikinci temizleme kısmına geçiyoruz. İçindeki bu hafif siyah olan kısmı bu şekilde temizliyoruz. Bu şekilde hiçbir şekilde kalmıyor. Ve tertemiz olup atıyoruz. Tekrar göstereyim. Şu şekilde o siyahlık tamamen temizlenmiş olacak. Bu şekilde. Evet, temizledik, kuruladık, duruladık. Suyu süzülmüş balığı önce tuzluyoruz. İyice bir tuzlayacağız. Aynı şekilde havyarları da bu şekilde tuzlayacağız. Sonra bol un. Biraz daha un atalım. Bol. Bunu çok seviyorum. Buradaki sır, yani püf noktası, iyice suyunu süzdükten sonra önce tuzlayıp sonra unlayacağız. Şimdi yavaş yavaş balığı diziyoruz. Bu şekilde diziyoruz. Tava döküm olması her zaman avantaj. Hatta biraz daha aralara sıkıştıralım. Daha alır. Unladık. Yani onun ortada havyarlarımız olsun. Tamamdır.